Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hızır Aleyhisselam hakkındaki sohbetimize devam ediyoruz. Sultan II. Mahmud zamanında yaşlı bir kadıncağız duymuş. Hazreti Hızır her gün yatsı namazında yeni camide görülürmüş. Kendisi de zaten Hızır Aleyhisselam'ı görmeyi öteden beri çok istermiş. Duyduğu söz üstüne ertesi gün kocasına durumu bildirip ondan izin alarak yatsı namazına yeni camiye gitmiş. Namaz çıkışında avluda bir kenara çekilmiş. Başlamış çıkanlara dikkatli dikkatli bakmaya. O pir dikkat çıkanları takip ederken karşısında bir yaşlı amca çıka gelmiş. Neye bakarsın hatun? Dediler ki bu camide Hızır Aleyhisselam görünürmüş. Onu görmeye geldim. Peki onu görsen nasıl tanıyacaksın? Bilmem. O zaman buradan geçse sen onu tanıyamazsın. Doğru. Nasıl da akıl edemedim. Bak öyleyse sana onu tanıyanı öğreteceğim. Olur. Arkamdaki camiyi görüyor musun? Evet. Işıklarına bak. Söndü mü şimdi? Evet söndü. Şimdi bir daha bak. Işıklar tekrar yandı mı? Baktım. Evet şimdi de yandı. Peki öyleyse işte aynı böyle arkasında duran caminin ışıklarını olduğu yerde kıpırdamadan yakıp söndüren birisini görürsen işte o Hızır'dır. Doğru mu? Doğru. Hay Allah razı olsun demiş ve kadın beklemeye devam etmiş. Fakat tabi herkes dağıldığı halde tarife uygun kimse çıkmamış. Bizimkisi mahzun eve dönmüş. Kocası sormuş. Gördün mü Hızır Aleyhisselam'ı? Yok, göremedim. Vah vah. Olsun göremedim ama nasıl görünür çok iyi öğrendim. Ramazan Cuma günü Cuma vakti cami, cemaat tek tük cemaate gitmekte. İmam kürsüde. Girenlerin arasında Hızır Aleyhisselam da genç ihtiyar arasında onlardan biri gibi gidiyor. Bir köşeye oturuyor. Kürsüde imam sohbete başlıyor. Hızır Aleyhisselam'ın yanına yaşı 40'larında bir adam girip oturuyor. Cami yavaş yavaş dolmakta aziz Müslüman muhterem kardeşim. Adam bir müddet sonra uyuklar bir vaziyette sallanıyor. Ha uyudu ha uyuyacak. Hızır Aleyhisselam adamı dürtüyor. Uyuyacaksın der. Adam uyumam beni bırak der. Hızır Aleyhisselam ses etmez. Ancak ezan okundu okunacak. Adam uyudu uyuyacak. Uyuyacaksın der. En sonunda adam dayanamaz. Ben sana uyumam beni rahat bırak. Rahat bırak beni yoksa Hızır olduğunu söylerim. Buradan çıkamazsın. Bu kalabalık sakalında bir tel bırakmaz der. Hızır Aleyhisselam susar ve gözlerini kapar, boynunu büker Allahu Teala'ya yönelerek Ya Rabbi bu nasıl iştir? Bu kulum benim kim olduğumu bildi. Bu nasıl iştir ki bendeki listende bunun ismi yok. Cevap gelir. Sana verilen listede beni sevenlerin isimleri var. O ise benim sevdiklerimdendir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hızır Aleyhisselam yaşıyor. Bu fakire 9 kere mübareği görmek nasip oldu.
Rabbime şükürler olsun. Talebelerinden 7-8 tanesiyle karşılaştım. Rabbime şükürler olsun. Allah'a Zülcelal'e hamdü senalar olsun. Rabbime ne kadar şükretsem azdır. Hızır Aleyhisselam bazen darda kalanlara yardım etmek için, bazen de Allah'ın ledun ilmini öğrenen sevgili kullarına ilim öğretmek için gider ve kendisine bildirilen kimseler ile beraber olup onların nasiplenmesine vesile olur. Birçok yaşanmış hadiseleri göz önüne aldığımızda Hızır Aleyhisselam ile beraberken onun gerçek kimliğini bilerek onunla beraber olan kişi sayısı yok denecek kadar azdır. Ancak ona her daim dualarında yer veren, onunla karşılaşacağı anı hep tetikte bekleyen bazı Allah dostları bu lütfe nail olurlar. Onun gerçek kimliğini bilerek istifade ederler. Takdiri ilahidir ki çoğunlukla karşılaştıkları kişinin Hızır Aleyhisselam olduğunu fark ettiklerinde o çoktan uzaklaşıp gitmiştir. Her gördüğünü büyüklerimiz ne der? Her gördüğünü Hızır bir, her geceyi Kadir bir derler. Hızır Aleyhisselam'la aslımızda karşılaşan Allah dostları var mı? Var. Süleyman Hilmi Tunahan, Bediüzzaman Said Nursi, Ladik'te Ahmet Ağa Hazretleri, Münir Derman, Mahmut Esat Coşan, Mahmut Sami Ramazanoğlu, yaşayanlardan da var da şimdi onların isimlerini vermeyelim. Mahmud Efendi Hazretleri gibi. Allah onlardan razı olsun inşallah. Hızır Aleyhisselam Hz. Musa döneminde yaşamıştır. Hadır veya Hızır olarak da bilinmektedir. Hz. Hızır Arapça bir kökenli bir isimdir. Hz. Musa döneminde yaşamış olan Hz. Hızır Aleyhisselam kendisine ilahi bilgi ve hikmet yani ledun ilmi verilmiştir. Hz. Musa Aleyhisselam'la Kur'an-ı Kerim'de geçen kıssalar Kehf suresinde anlatılır. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bize her gördüğümüzü Hızır, her geceyi Kadir bilme şuuru versin inşallahü Rahman. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Zülcelali vel İkram. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. İbrahim Aleyhisselam'dan sonra yaşamış bir peygamber veya veli. Avrupa ve Asya kıtalarına hakim olan Zülkarneyn Aleyhisselam'ın askerinin, kumandanının veya teyzesinin oğludur. İsmi Belka bin Melkan, künyesinin Ebu'l Abbas olduğu ve soyunun Nuh Aleyhisselam'ın Sam isimli oğluna dayandığı bildirilmiştir. Hızır lakabıyla meşhur olmasının sebebi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem otsuz kuru bir yere oturduğunda o yer birdenbire yeşillenir der. Yani Hızır Aleyhisselam gittiği yere bereket getirir. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinin 60 ve 80. ayetlerinde ve hadis-i şeriflerde geçer.
Peygamber Efendimiz Tebük Harbi'ndeyken ikindi namazını kıldıktan sonra iki beyit işittiler. Fakat şiiri söyleyeni göremediler. Resulullah Efendimiz bu beyti söyleyicisi kardeşim Hızır'dır. Sizi övüyor buyurdu. Abdülhalik Gucduvani Hazretleri Hızır Aleyhisselam'la görüşmüştür. Meşhur Nakşibendi Sadat'ının yapmış olduğu zikrin şeyini Hızır Aleyhisselam ne yapmıştır? Ona öğretmiştir. Allah-u Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'den gelen sahih hadislerde bu şahsın Hızır olduğu belirtilmiştir. Buhari İlim 1644, Tefsirül Kur'an, Tefsiri Suretil Kehf, Müslim Fedail 170-174 nolu hadisler. Ya Zülcelal vel İkram, Allahümme salli ala seyyidina.